Hepinize merhabalar arkadaşlar. Merhaba deyin bakın çocuklar.
Merhaba.
Bugün sizlerle Muhammed Emin ve Hacer'le yani kutudan ne çıkarsa ye challenge oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi önümüzde iki tane kutumuz var. Birisi yeşil, birisi pembe. Şimdi Muhammed Emin, sen hangi kutuyu seçmek istiyorsun?
Ben bunu.
Tamam, Muhammed Emin pembe kutuyu istiyormuş. Hacer de yeşil kutuyu. Önce Muhammed Emin aç bakalım kutunu, ne çıkacak? Aç. Aç. Ne çıktı?
Havuç.
Havuç çıktı. Bekle şimdi yeme. Bir de Hacer açsın. Hacer aç bakayım sana ne çıktı? Aç. Ne?
Aa, elma.
Evet, elma çıktı arkadaşlar. Birine meyve, birine sebze çıktı değil mi?
Ya.
Şimdi bunu yiyecek mi çocuklar? Hadi bakalım elinize alın. Aferin. Yiyin bakalım. <laughs> Muhammed Emin birazcık ısırmakta zorlanıyor. Hadi Hacer. Güzel mi tadı?
Hı hı.
Muhammed Emin sence? <laughs>
Çok güzel.
Tamam o zaman arkadaşlar. Ben şimdi diğer tabakları hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci tabaklarımızı da hazırladık gördüğünüz gibi. Biraz daha ittiriyorum. Şimdi Muhammed Emin hangisini seçiyorsun? Gene pembeyi seçiyor. Hacer sen? Hacer gene yeşili seçiyor. Şimdi aç bakayım Muhammed Emin. <gasps> Muhammed Emin'e kısır ekmek çıktı. <laughs> Ve denmez ama. Evet dur.
Bunu.
<laughs> Arkadaşlar Muhammed Emin biraz sinirlendi. Şimdi bir de Hacer açsın. Hacer aç. Hacer'de de Cheetos çıktı. <laughs> Bisküvit diyor. Cheetos çıktı. Şimdi onlar da yiyorlar. Bakalım. Ay her yeri de batırdı.
İşim var, tatlı hazırlayacağım, gideceğim lazım yenge. Tamam ya.
Evet arkadaşlar, Muhammed Emin hala ekmek yiyor. Hacer de Cheetos'una bayıla bayıla yiyor ve Muhammed Emin etrafa döktü. Şimdi de son tabaklarımızı hazırlayalım, öyle değil mi Hacer?
Evet.
Evet Muhammed Emin, son tabaklarımız olsun mu? Tamam o zaman diğer tabaklarımızı hazırlamaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, son bölümümüzün de tabaklarını hazırladık. Muhammed Emin gene hangisini seçiyorsun bakalım? Gene pembeyi seçti. Arkadaşlar herhalde Hacer'in en sevdiği renk yeşil, Muhammed Emin'inki de pembe. Hadi bakalım o zaman aynı anda açın. Durun bir dakika, saniye sayalım. 1, 2, 3. Açın bakalım. Kaldır Hacer, kaldır.
Limon çıktı bana.
<laughs> Limon çıktı. Hacer sen aç bakalım. Hacer'e portakal çıkmış. Bence gayet de güzel. Şimdi ikiniz de yiyin bakalım. Muhammed Emin ye bakalım. Surat ifadene bakalım. Hadi. <laughs> Hacer düştü arkadaşlar. <laughs> Muhammed Emin'in yüzüne bakın. Hadi Muhammed Emin biraz daha. <laughs> Arkadaşlar, Muhammed Emin çok komik değil mi? Şimdi bir de Hacer yesin. Aa, Hacer alamıyor. Al Hacer, ben vereyim sana. Ye bakalım Hacer. <laughs> Hadi ye bakalım. Güzel mi? <laughs> Güzelmiş. <laughs> Muhammed Emin. Hadi o zaman arkadaşlar. Bugünlük veda edelim mi? Bugünlük veda edelim mi çocuklar?
Evet.
Veda edelim mi Muhammed Emin? Hadi o zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay deyin bakalım çocuklar.
Bye bye.
Bye bye.